Bach Çiçekleri Terapi bin dokuz yüz otuzlu yıllarda İngiltere'de Doktor Bach tarafından ortaya koyulan bir terapi yöntemidir. Olumsuz duygu, davranış ve düşüncelerin değiştirilmesi esasına dayanır ve çoğu fiziksel rahatsızlığımızın temelinde zihin ve duygu problemlerinin yattığını bize söyler. Dolayısıyla da bu doğal terapi şekli ruhsal rahatsızlıklarımızı giderme amacını taşır. Seçilmiş otuz sekiz Bach çiçek özünün bu pozitif gücü bedenimize işleyerek bize dingin bir bakış açısı kazandırır. Doktor Bach uygulamasında görmüştür ki ruhsal yönden güçlendiğimizde birçok hastalığı kendimizden uzak tutuyoruz. Bu şekilde kendi kanser hastalığını da yenmeyi başarır. Bu terapi yöntemini uygulayarak yaşadığınız korkulardan, güvensizlik, yalnızlık hissinden, öfke, utangaçlık, panik, depresif halden, sahip olduğunuz takıntılardan, unutamadığınız eski travmalardan ve birçok sıkıntılarınızdan kurtulabilirsiniz. Kimlere katkı olabilirim? Sevgilerimle.